Ay kız ne güzelsiniz ya. Size bayılıyorum ya. Bir kendinizi benim yerime öpün, tamam mı? Ay bu arkası da böyle neyse. Bari onu ektiğime değse. Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim ve sizi çok özledim. Sizi gerçekten çok seviyorum bu arada. Yani size videoyu açınca böyle ağzım kulaklarıma geliyor. Çok mutlu oluyorum, heyecanlanıyorum. Sanırım size aşığım. Yani başka bir açıklaması gerçekten olamaz. Şimdi sizin için mükemmel bir video ile geldim. KYK yurt kuralları ve İstanbul Üniversitesi'nde hakkında bilgi. Biliyorsunuz ben İstanbul Üniversitesi'nde, belki bilmiyorsunuz ne alaka. <laughs> Ben İstanbul Üniversitesi'nden mezunum ve birazcık size o konuyla sizin sorularınız neticesinde o konu hakkında konuşmak istedim. Bir de KYK yurt kuralları videosu çekeceğimi söz vermiştim. Onun videosunu çekme kararı aldım. Tek başına çok kısa olacağı için iki videoyu birleştirdim. Eğer kahvelerinizi hazırladıysanız buyurun efendim, birazcık soluklanalım. Şimdi öncelikle hepinizi tebrik ediyorum. Üniversitelerinizi kazandınız ve gidiyorsunuz. Bravo yani, bravo. Bir savaş kazanmış gibisinizdir eminim içinizde. Belki bazılarınız çok seviniyor, bazılarınız üf ya burası da olmasaydı keşke falan diyor ama her şeyin hayırlısı. Umarım hakkınızda en hayırlısı olur ve istediğiniz şeyi mutlaka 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 yüz binlerce kez Allah'tan istemeyi asla kesmeyin. Çünkü duada istikrar çok önemli arkadaşlar. Buraya geçtikten sonra şimdi önce KYK yurt kurallarından bahsedelim. En önemlisi alkol, sigara. Damla abla, Damla abla. Biz şimdi gece hayatına aktık diyelim. Tövbe haşa. Allah korusun bir yanılgıya düştük. Alkollüyüz ve yurda gireceğiz. Alkollüyken yurda sizi alıyorlar. Evet ama zaten yurdun sizi almama ihtimali yok. Saat 11'den sonra 1'de bile gitseniz, gece 2'de bile gitseniz yurt sizi içeri almak zorunda. Bununla yükümlü. Eğer almazsa polisi arayabilirsiniz yani. Almakla yükümlü çünkü siz kızsınız. Erkekler için aynı kurallar geçerli midir bilmiyorum. Siz kızsınız ve dışarıda o saatte kalamazsınız. Ama bunun tek bir şartı var. Sizin izin almamış olmanız. O gece izin alıp da yurda gelirseniz sizi içeri kesinlikle almıyorlar. Bu arada bunu da söyleyeyim. Ama izin almadıysanız yurda girebiliyorsunuz. Geç girdiğiniz takdirde uyarı alırsınız. Alkollü girdiğiniz takdirde çok ciddi uyarı alırsınız. Asla tasvip etmiyorum. Günaha da girmeyin. Yani alkollü de yurda girmeyin <laughs> kardeşler lütfen yani. Ama kendi tercihiniz tabii ki. Alkollüyken yurda alındığınız ama çok büyük sıkıntılarla karşılaşacağınızı bilin. Alkol kesinlikle yurda sokulmuyor. Soktuğunuz takdirde yurttan atılırsınız. Yani o şekilde sizi görürlerse, alkol bulunursa odanızda ya da sizi biri şikayet ederse ve alkolle basılırsanız, alkolle siz odada basılırsanız yurttan atılıyorsunuz. Tabii ki yurda, kız yurduna hiçbir erkek giremiyor. Erkek yurduna da hiçbir kız giremiyor. Bunun neticesinde de atılırsınız. Bunlar da uyarı olmaksızın atılmaktan bahsediyorum. Bu arada hiç kimsenin özgürlüğünü kısıtlamamız gerekiyor arkadaşlar. Siz bir erkek yurda aldığınızda gizli, kimse görmedi. Tamam bravo, sen harika bir ajansın. Tamam sen işte erkek arkadaşını getirdin, odanda yatırdın, götürdün.
Mükemmelsin. Böyle bir şey yok. Orada kapalı insanlar var, saçı açık geziyor. Ona güvenerek hayatına devam ediyor o yurtta. Sen başka insanların özgürlüğünü kısıtlıyorsun. Lütfen kendinize bencil olmayın. Yani insanların da haklarını düşünerek şey yapın. Çünkü siz oraya okumaya, üniversite okumaya gelmiş yetişkin insanlarsınız. Artık 18 yaşını geçmişsiniz. Nasıl desem, birazcık böyle şeyleriniz oturmuş olsun ya. Bazı ahlaki seviyeleriniz oturmuş olsun. Bu dininizle falan alakalı bir şey değil. Bu tamamen gerçekten ahlakla ve insanlarla etkileşimle alakalı bir şey. Karşı tarafın hiçbir özgürlüğünü, hiçbir hakkını kısıtlamaya ya da suistimal etmeye hiç hakkınız yok. Özellikle oda arkadaşınız varsa oda arkadaşınızla çok seviyeli ve saygılı olmalısınız. Oda arkadaşlarınızla çok yakın arkadaş olabilirsiniz ama çok da fazla tavsiye etmiyorum. Çünkü bazı oda arkadaşlarıyla çok yakın olduğunuzda sizin bu iyiliğinizi suistimal edebiliyorlar, başka bir şey yapabiliyorlar. Benim çok fazla oda arkadaşım geçmişim yok ama olanları görüyorum yani. Sonrasında sıkıntı çıkıyor, odanızı değiştirmek zorunda kalıyorsunuz falan. O yüzden aranızdaki o saygıyı koruyarak belli bir mesafeden insanlarla iletişim kurun. Sigara kullanabilirsiniz. Bu artık ülkemizde normalleşti biliyorsunuz. Girebilirsiniz sigarayla birlikte içeriye. Yurda girebilirsiniz sigara paketlerinizle. Fakat yurdun içinde sigara içme alanları dışında sigara içemezsiniz. Odanızda camınızı açıp sigara içemezsiniz. Hiçbir şekilde içemezsiniz. Zaten duman dedektörleri var ve tütsü yaktığınızda bile bütün alarmlar devreye giriyor. Ben bir kere bunu deneyimlediğim için buradan biliyorum. Tütsü yakmıştım ve alarmlar devreye girdi. Alarm eğer bir süre sonra kapatılmazsa etrafı su basıyor arkadaşlar. O su basma olayına kadar gitmedi benimki ama alarm devreye girdi. O yüzden onlara dikkat edin. Yani tütsü yakarken falan da dikkat edin. İçeride sigara içilmeyecek kesinlikle. Bu da tabii ki diğer insanların haklarını gözettiğimiz bir yer aslında bir nebze. Çok fazla yüksek sesle konuşma, gece yarılarında telefonla konuşma. Benim yan odam o kadar yüksek sesle sevgilisiyle oyun oynuyordu ki ben sevgilisinin bütün özel hayatını biliyordum. Kendinin bütün özel hayatını biliyordum. Her şeyi biliyordum. Onların ilişkisinin üçüncü kişisi bendim. Kavgalarını birlikte yapıyorduk. Barışmalarını birlikte yapıyorduk. Daha neler neler yani. Hani anlatmayacağım burada. Bazen böyle gece 4'te falan şey diye uyanıyordum. Sen nasıl yaparsın bunu falan. Ben böyle ne yapmış? <laughs> Hani böyle ben de artık bir süre sonra şey olmaya başlıyor. Bir dizi tadı vermeye başlıyor. Ne olacak? Bir sonraki bölümde ne olacak falan oluyor. Ama yani bu gerçekten sinir bozucu bir şey. Lütfen sesimizi belli bir saatten sonra, genellikle ondan sonra alçaltıyoruz. İnsanlarla o saatten sonra telefonda konuşmuyoruz. Yani mümkünse saat ondan sonra zaten sen kimle ne konuşacaksın? Yani mesajlaş, başka bir şey yap. Telefonla konuşma odada asla. Gece saat ondan sonra temizlik falan yapmayın. Çok fazla şarkı söylemeyin. Banyoya giriyorsanız benim gibi banyoda şarkı dinliyorsanız onları saat ondan sonraya bırakmamaya çalışın. Çünkü İnsanlar uyuyor yani. Yurda kettle, üçlü priz, tost makinesi, işte yemek tenceresi, bu pişiren air fry gibi <laughs> şeyler sokulmuyor. Yasak arkadaşlar. Bunları sokmanız da halinde onları topluyorlar ve size bir uyarı veriyorlar. Eğer uyarı vermeseler de, yani çok fazla uyarı vermiyorlar. Evet, ben de yakalandım ama bana uyarı vermemişlerdi. Onu alıyorlar, işte atıyorlar bir depoya gibi bir yere ve bir daha size vermiyorlar. Çıkışta veriyorlar. 4 yıl sonunda falan, yani bir yıl sonunda. O da bulabilirsen alıyorsun. Çünkü yasaklı bir şey yapmışsın ve bulamazsan da bir cingar da çıkaramıyorsun yani. Çünkü yasak olan bir şey yapmışsın. Ben bunları tasvip etmiyorum götürmenizi ama ben götürmüştüm. Kendiniz kendi aklınızla düşünerek <laughs> bunları götürüp götürmeyeceğinize karar verebilirsiniz. Çünkü belli bir süreden sonra ben geceleri ders çalışıyordum ve aşağıda kantin açık olmuyordu saat 12'den sonra. O yüzden ne yemek yiyebiliyordum ne bir kahve içebiliyordum ve sınav haftaları yani sabaha kadar kahve içmeniz gerekiyor. Böyle su gibi bir şey oluyor kahve sizin için. Sürekli bir sıcak su ihtiyacınız oluyor. Nereden alacaksınız? Mecburen yani kettle götürmek zorunda kalıyorsunuz ya da arkadaşınız götürüyor ya da başka bir şey oluyor. İşte bir kettle giriyor yani sonuç olarak oraya. Bunları sokmak yasak ama dediğim gibi sokabiliyorsanız sokarsınız. Bunu taktiğini vermek istiyorum burada. Söyleyeceğim yani, yapacak bir şey yok. Bunu yaptığınız takdirde başınıza gelebilecek hiçbir olaydan asla sorumlu değilim. Ben kendi yaptığımı söylüyorum. Yurda ilk girerken valizlerinizle girdiğinizde değil. Onda bütün valizleriniz ve çantalarınız aranıyor. Onları bırakıyorsunuz yukarıya. Sonra dışarı çıkıyorsunuz ya da ertesi gün ya da bir hafta sonra normal okula gittiğiniz sırt çantanızda sokuyorsunuz. Ona zaten kimse bakmıyor. Her gün gir çıkta çantanız kontrol edilmiyor. Dediğim gibi sadece girerken valizlerle girdiğinizde çantanız kontrol ediliyor. Bir de böyle arada sırada çok nadir, yani böyle bir dünya kopsun, anladın mı? Öyle bir olayda falan <laughs> sırt çantanıza bakıyorlar. Çok nadir bakıyorlar. O şekilde sokabilirsiniz. Dediğim gibi hiçbir sorumluluk kabul etmiyorum. Tasvip de etmiyorum. Dediğim gibi kurallar var ve bu yasaklardan biri. Şimdi izin mevzusuna gelecek olursak, bizim zamanımızda bir ay izin alabiliyordun. Bir ayda başka bir şey. Yani toplamda 2 ay falan izin alabiliyordun ama şu anki yönetmeliği bilmiyorum. İzin aldığınız takdirde o gün ve günlerde yurda giremiyorsunuz. Yurda girmek isterseniz o izninizi iptal etmeniz gerekiyor. Yurt müdürüyle işte şeyle konuşmanız gerekiyor. Ama o iptallerde bazı saatlerden sonra olmuyor. O yüzden izin alacağınız zaman mutlaka izinli olduğunuz zamanları bilin. Yani işte bugün izin alayım, ben geç kalıyorum, sonra iznimi iptal ederim, gece 2'de girerim gibi şeyler düşünmeyin. Çünkü saat 10'dan sonra izin iptal yapamıyorsunuz ve izin de alamıyorsunuz. Bakın şimdi nasıl izin alacağınızı anlatıyorum. Diyelim ki ben bugün okula gittim. Akşam arkadaşlarım dedi ki bu akşam sabahlayalım. Ben de tamam dedim. Sonra saat 10'a kadar, o gün saat 10'a kadar, akşam 10'a kadar izin talebi oluşturmam gerekiyor. İzin talebini oluşturuyorum. Bu izin talebini oluştururken yapmanız gereken bir iki tane olay var. Birincisi, bir günlük izinler için Diyarbakır'ı seçme mesela, ailenin evi. Hani İstanbul içinde bir adres belirtmeniz gerekiyor. <laughs> Bir kere ben şey yapmıştım. Bir günlük izin almıştım ve Antalya'yı seçmiştim.
Abla beni aradı, dedi ki bir günde Antalya'ya gidip mi geleceksin? Ben dedim ki yo dedim, arkadaşımda kalacağım abla, İstanbul'dayım dedim. O zaman İstanbul'da bir adres belirtmen gerekiyor dedi. Öyle yapacaksınız, tamam mı? Bir gün için. 3-4 günü aştığı takdirde işte istediğiniz adresi yazabilirsiniz. Bu sıkıntı olmuyor. O size kalmış. O gün iznimi alıyorum, saat 10'dan önce izin talebimi gönderiyorum. Onlar saat 10'dan önce iznimi onaylıyorlar. Eğer ondan önce iznim onaylanmamışsa da ben izin alınmış sayılmıyor. İzniniz onaylanmadıysa mutlaka saat 11'de en geç yurda girmeniz gerekiyor. Yurda giriş saatlerini söylemeyi unuttum. Akşam en geç saat 11'de yurda girmeniz gerekiyor. Sabah da en erken 6'da çıkabiliyorsunuz. Bunları aştığınız takdirde uyarı alıyorsunuz. Geç geldiğinizde bir uyarı alıyorsunuz. Uyarı dilekçesi yazıyorsunuz falan. Öyle ama siz çok fazla geç kalmayın dediğim gibi. Bazı yurtlar çok dikkat ediyor bu durumlara. Özellikle kız yurtlarında bu duruma aşırı dikkat ediliyor. İzin talebiniz olmadan yurda gelmezseniz ya da izninizi aldınız bir gün daha geç kaldınız. Bunlar çok büyük sıkıntı. İzninizi almazsanız dediğim gibi yurttan atılabilirsiniz. Çünkü onun da belli başlı kuralları ve cezaları var. Mutlaka izinlerinizi almayı unutmayın. En önemli şeylerden biri bu. Yemekler tabildot şeklinde verilmeye başlandı. Benim zamanımda öyle değildi. Biz istediğimizi, bizim zamanımızda kaçtı? 10,5 liraydı galiba. 10 lira, 10,5 lira. 10,5 liraydı. Ona göre yemekler alabiliyorduk. Örneğin tavuk alıyoruz, et alıyoruz, pilav alıyoruz falan, cacık alıyoruz. Üstünü geçerse parayı ödüyorduk. Ama şimdi tabildot şeklinde olmuş ve bir çeşit yemek çıkıyormuş. Bence bu daha güzel çünkü herkes o gün aynı yemeği yiyor ve kimsenin yemeğinde kimsenin gözü kalmıyor. Çünkü ben hatırlıyorum çok fazla her gün nohut pilav yiyen insan falan vardı yani. Bu maddi şeyden dolayı bazıları her gün et yiyor. Yani onların böyle yan yana olması falan benim bir miktar canımı sıkıyordu açıkçası. KYK yurdunda bile olsanız böyle şeyler çok fazla var. Bu durum beni çok mutlu etti. Tabildot yemek yiyeceksiniz. Gayet güzel yemekler. Bazı yurtların yemeği kötüymüş ama çok fazla yemek ayırmayan biri olarak ben genellikle seviyordum yemekleri yani. Çok fazla titizseniz dışarıdan domates, salatalık falan alabilirsiniz. Çünkü odalarınızda yumurtalarımı kaynatıyordum, yumurta salatası yapıyordum. Yani her şey yapabilirsiniz imkan dahilinde. Sabah kahvaltılarında özellikle domatesimi, salatalığımı işte böyle büyük bir tabağa yapıyordum. Aşağı iniyordum, sadece bir yumurta alıyordum ya da bir menemen alıyordum yanına. Başka bir şey alıyordum. Bu şekilde hayatıma devam ediyordum. Su verilmiyor. Sularınızı falan kendiniz alıyorsunuz. Ama şu an galiba tabildot'ta verildiği zaman su da veriliyormuş. Bize verilmiyordu. Müdüreyle ve memurlarla iyi anlaşın. Böyle toplu etkinliklere katılın mutlaka. Örneğin aşağıda bir mevlüt programı düzenlendi ya da 19 Mayıs programı düzenlendi. Hani bir şey düzenlendi. Yani bir şey düzenleniyor ve topluluk olması gerekiyor. Onlara katılın. Biz neredeyse hepsine katılıyorduk ve böyle memurlar sizi tanıdıkça size toleransları daha olumlu oluyor. Yani ve daha sonra çıktığınızda bile onlarla hala işte arkadaş kalabiliyorsunuz. Memurla arkadaş kalmak gibi değil de hani onlar da sabahtan akşama kadar orada, siz de sabahtan <laughs> akşama kadar oradasınız ve bir nevi aile oluyorsunuz. Böyle etkinliklere onlar da öğrenci bulmak istiyor. Siz de birazcık etkinliğe katılmak istiyorsunuz. Böyle etkinliklere mutlaka katılın. Bir de orada edindiğiniz dostluklar ve oraya gelen eğitmenler çok iyi kaliteli oluyorlar. Onlarla kuracağınız bağlar da sizin için çok önemli. Örneğin ben şu an Kur'an kursuna gidiyorum cuma günleri, biliyorsunuz. Çok da soruyorsunuz. Ben mesela onlarla ilk yurtta Tanışmıştım. Oraya gelmişlerdi bir mevlüt programı için. Ondan sonra biz dedik ki işte cuma günleri program yapsak hani çok güzel olur hocam falan demiştik. Ondan sonra ben Kur'an kursuna gitmeye başladım. Çok güzel oldu. Yani böyle güzel dostluklar falan edinebilirsiniz oralarda. Kurslar açılıyor. Keman, piyano, bir sürü kurs açılıyor. İşte işaret dili, diksiyon. Ben diksiyon eğitimi aldım mesela orada. Onlara katılın mutlaka. Çok güzel eğitimler oluyor. Hepsi de sertifikalı oluyor. Onun dışında nevresim takımı kuralı var. Nevresim takımlarınızı değiştiremiyorsunuz. Kendinize özel nevresim takımı getiremiyorsunuz maalesef. Orada herkesin kullandığı nevresim takımlarını kullanıyorsunuz. Bunun sebebi de statü farkını gözetmeksizin oradaki bütün öğrencilerin eşit bir seviyede olduğunu göstermek aslında yurdun kuralı yani bu diyeyim. O yüzden nevresim takımlarınızı her gün 15 günde bir, bazı yurtlara göre bir haftada bir değiştirebiliyorsunuz. Oraya listeye isminizi yazıp. Sadece yastık yüzü götürebilirsiniz. Nevresim takımı dediğim gibi almıyorlar. Yastık yüzü ve yastık götürebilirsiniz. Yorganınızı falan orada onlar kendileri veriyor. Genel olarak yurt kuralları bu şekilde. Çok fazla hani spesifik bir kural dediğim gibi yok. Giriş çıkış saatleri, işte alkol, sigara, yani bildiğiniz gibi. Diğer şeyler de sizin tamamen insanlara saygınızdan yapmadığınız bazı şeyler, işte sesinizi alçaltmak, o bu şu. Yani bunları zaten normal toplu ortamlarda, aile evinizde de yapmanız gereken şeyler. Odalarınızda bulaşıklarınızı falan bırakmayın. İnsanlara yük olmayın. Özellikle oda arkadaşlarınıza yatağınızı toplayıp çıkın. Onlar sizin saçma sapan dağınık yataklarınızı görmek zorunda değil. İç çamaşırlarınızı ortalıklarda bırakmayın. Lavaboyu temizleyin. <laughs> Yani bunları hani artık 18 yaşına gelmişsiniz. Bunları söylemek istemiyorum. Dile getirmek bile istemiyorum ama çok fazla yapmayan insan gördüğüm için aile eğitim seviyemiz biraz düşmüş galiba, ben anlamadım. Umarım bu dönemler iyidir. İnsanların alanlarına girmeyin. Şimdi gelelim İstanbul Üniversitesi'ne. İstanbul Üniversitesi benim ilk aşkım, bebeğim. İstanbul Üniversitesi'nde ben 4 yıl eğitim aldım. Ama şöyle bir şey vardı. Ben kampüste çok fazla eğitim alamadım. Çünkü Fen Fakültesi var. Biliyorsunuzdur belki. Ana kampüste değildim. Fen Fakültesi'nde eğitim aldım. Ve o zaman da Fen Fakültesi'nde çok fazla yoğunluk vardı. Deprem sebebiyle bazı binalar boşaltılıp oraya falan konulmuştu. O yüzden biz çok fazla kişiyle küçücük bir alana sıkışıp kalmıştık gibi bir şey olmuştu. Ama yine de İstanbul Üniversitesi'ni çok seviyorum. Tarihi bir dokusu var. Oraya giderken o kadar çok mutlu oluyordum ki sabahları sürekli okula gitmek için uyanıyordum. Bence İstanbul Üniversitesi'nin böyle bir albenisi var. Yani her gün okula gitmek istiyorsunuz. Her gün orada o duvarlara dokunmak istiyorsunuz. Ben yürürken hep böyle duvarlara falan dokunurdum. Böyle birazcık romantikliklerim var. <laughs> Oraya da, gerçekten oraya da falan aşık olmuştum. Neyse, İstanbul Üniversitesi birazcık bana karakteristik, tarihi böyle sert bir şey çağrıştırıyor. Anladınız mı? Çok hoşuma gidiyor o durumu da. Biyoloji mezunuyum ben ve biyoloji bölümüyle alakalı İstanbul Üniversitesi, şu an ben Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeyim. Yıldız Teknik Üniversitesi'nden daha iyi biyoloji alanında. Ama ben Yıldız Teknik'te yüksek lisans yapıyorum. Bunun sebebini sormayın. Bunu sonra konuşuruz. Hocaları çok iyi ama bitki alanında daha çok çalışıyorlar. Hayvan alanında çalışanlar da var. Oya hocam mesela. Onun yanında küçük bir stajımsı bir şey yapmıştım.
Çok iyi bir hocadır hayvan alanında. Hayvan biyolojisi <laughs> yani. Hocalarımızın akademik altyapıları çok iyiydi. Bazıları hariç tabii, bazıları her üniversitede olan hoca tipleri var. Slide okuyan falan. O yüzden sizin hocalara bakmanızı, hatta bir önceki dönemdeki öğrencilere ulaşıp o hocaları bir sormanızı, hani bu hocalar iyi mi, kötü mü, nasıl ders anlatıyor, slide üzerinden mi anlatıyor yoksa kendi bilgi birikimini direkt geçirebiliyor mu karşı tarafa, bunları sorabilirsiniz. Şu an tercihleri yaptınız ve artık yani oraya gidiyorsunuz. Büyük ihtimalle deneyimledikten sonra fark edeceksiniz bu durumları. Bilmiyorum ya. Orada okumak çok güzel ve size de nasip olduysa çok şanslısınız. Umarım istediğiniz bölümlerde okuyorsunuzdur. Yani üniversiteyle alakalı nasıl bir bilgi verebilirim bilmiyorum. Yeni binaları yapıldı. Çok güzel. Bazı bölümler yeni binalara taşındı ve yeni yeni aletleri, yeni yeni şeyleri var. Çok güzel bir eğitim olacağına eminim. Şu an biyoloji binası da yenilendi ve karşıya taşındı. Fen Edebiyat'ın tam karşısına taşındı. Laboratuvarları falan yepis yeni. Yani mükemmeller. <laughs> Ya birazcık kıskanıyorum evet. Orada ben ders alamadım çünkü. Bu beni birazcık kıskandırıyor. Ama neyse, belki bir gün gideriz. Ben hala ziyarete gidiyorum hocalarımı falan. Çok tatlılar, çok iyiler. Hocalarla birebir iletişim kurmaya özen gösterin. Çünkü eğer akademik kariyer istiyorsanız hocalarla birazcık içli dışlı olmanız gerekiyor. Bunu yalakalık olarak algılamayın. Bu sadece şöyle, yani hocalarla iyi geçinin. Hocaların her dediğini yapın. Derste en çok siz dinleyin hocaları. Özellikle alanınızla ilgili olan hocayı bırakmayın yani yakasını. Sempozyum olur, şey olur. Hocanın hep gözünde olun ya. Adam sağa baksın sizi görsün, sola baksın sizi görsün. <laughs> Anladınız mı? İki tane yemekhanesi var. Yabancı Diller Okulu da zaten kampüse çok yakın. Yani ana, ana kampüse çok yakın. Çok fazla büyük bir alana yayılmış bir kampüs hali var İstanbul Üniversitesi'nden. Yani şehir içinde bir kampüs hayat var. Nasıl desem yani böyle bir büyük bir kampüs insanlar giremiyor gibi bir şey değil yani. Yollardan geçiyorsunuz, bir bina var İstanbul Üniversitesi. Biraz daha yoldan geçiyorsunuz, yanınızdan teyze geçiyor falan. Bir tane daha üniversite <laughs> binası var. Yani bu şekilde. Çok fazla kampüs kampüs wow kampüs değil ama ana kampüs çok güzel böyle. Ağaçlar, kuşlar mükemmel. İstanbul Üniversitesi'nin konumundan bahsedeyim. Metroya çok yakın. Metro var. Metro çıkışından çıktığınızda çok yakın İstanbul Üniversitesi. Zaten Laleli İstanbul Üniversitesi diye geçiyor galiba. Laleli mi? Laleli. Metrodan İstanbul Üniversitesi durağı var zaten. İstanbul Üniversitesi'ne indiğinizde çok yakın. Zaten genellikle metro ile geliyor öğrenciler. Konum olarak çok iyi. Her tarafa otobüsü var. Fatih'e yakın. O yüzden de tam bir tarihi coğrafyanın göbeğinde <laughs> bir filizlenmiş bir okul. Böyle bu kadar. Yani aklıma bunlar geliyor. Aşağıya hala bu iki konuda da sorunuz varsa bırakabilirsiniz. Sizinle konuşmak çok hoşuma gidiyor. Aşağıda böyle yorumlarda falan. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı sakın unutmayın. Her şartta kanala abone olun. Sizi seviyorum. Öptüm. Bye. Aşağıda yorumlarda buluşalım mutlaka. Eminim kafanızda birkaç soru kalmıştır. Bye bye.